Şeye ne dersin hocam? Ee, kariyerde bir hedef belirleme kısmı var. Orada çok sıkıntı yaşayan insanları ben duyuyorum. Hani mentörlük çalışmalarında görüyoruz, karşılıklı sohbetlerde görüyorum, yakınımda kendimde görüyorum. Birçok insan ya ben bu iş yapıyorsunuz. Yani finans olabilir, I T olabilir, İ K olabilir, pazarda limon satıyor olabilirsiniz. Yani işte asfalt çalışmasında çalışıyor olabilirsiniz. Hiç fark etmez bu arada. Teknik servis olabilirsiniz, buzdolabı satabilirsiniz ama orada bir hedef olmalı mı? Bir kere belki biraz ona bakmak lazım ama böyle kariyerinizdeki hedef, yani kariyer sözünü de geçen hani bir yayında biraz konuşmuştuk ama ben şimdi yeni bir linguistik, yani dil bilimsel olarak bir daha bir baktım. bin beş yüz otuz beşte hızlı giden at arabalarına deniyormuş. Yani hızlı Fransa'da giden at arabalarına kariyer deniyor hani onlara.
Hı.
O yüzden hani sanki birazcık biz kariyer konuşurken aslında kariyerim var dediğinizde hızlı gidiyor musunuz? Yani belki hız her zaman iyi olmayabilir ama onu da bir insanlar hani dil bilimsel olarak bir düşünsünler derim. Yani bu kariyerde ben biraz şeye takmış gibi bir durumdayım hocam. Yön kısmının kariyerde yönün, yani gideceğiniz yönün içerikten neredeyse daha önemli olduğunu hani düşünüyorum. Çünkü çoğunlukla şu yapılıyor. Ben bir şey yapmalıyım. Bir mesela işle ilgili sıkıntı yaşıyor, rakip geliyor ya da parası az, çocuğu doğuyor, araba almak istiyor falan. Bunlar bir, bir çıkartıyor insanı. Sonra o insana bakıyorsunuz çalışmaya başlıyor. Hızlı koşan ata dönüşüyor. Ama orada en az yapılan şey atın yönü. Yani o at nereye koşuyor? Oralarda biraz böyle sohbet etsek ne dersiniz? Yani ben mesela şahsen böyle düşünüyorum. Biraz yön kısmına daha az zaman ayırıyoruz gibi. O yön değişken olabilir. Bu yoldan gitmeyeyim şuradan olabilir. Ne dersin hocam?
Hı. Hem yön, e, işin bir, bir tarafı yön tabii ki. Yönün dışında bence olmakla ilgili kısımda da sorun var.
Hmm.
Yani hani bana, bana şöyle geliyor, e, hedefleri gerçek, yani neler istiyorsam şu an, bir kere bu keşif süreci. Yani neler istediğimi de keşfediyor olmam lazım. Neler hedeflediğimi ve bunlardaki değişiklikleri de keşfediyor olmam lazım.
Hmm.
Yani dünkü istediğim şeyi bugün istemeyebilirim. Yarın başka bir şey istiyor olabilirim. Bu hedeflerimde değişiklikler anlamına gelir. Bir de kimin hedefi? Yani hani ben bunu istiyorum da ben mi istiyorum yoksa aslında bana dayatılan bir şey mi istiyorum falan. Bu gibi unsurlar var. O yüzden bence birincisi hedeflerimiz kimin hedefi, onu bir düşünüyor olmak lazım. Gerçekten ben bunu istiyor muyum yoksa birilerinin dayattığı bir şey mi bu bana? İkincisi ben bunu hala istiyor muyum? Yani pek çok insan mesela geçmiş isteklerimize takılmayla ilgili bir Düşünün.
Hmm.
İşte üniversite sınavına girecekken hangi bölümü yazayım falan diye o çok cahil halimizle, yani kusura bakmasınlar çocuklara cahil demek istemiyorum yani o, o değil kastettiğim şey. Ama yirmi beş yaşına kadar beynimiz bile oluşumunu tamamlamış olmuyor henüz. Yani kendi karakterimizin nasıl olacağının meçhul olduğu bir dönem. Lise yılları falan karakterin yeni yeni oturmaya, oluşmaya başladığı dönemler ve sonraki yıllarda da ciddi anlamda değişebiliyor. Dolayısıyla üniversite tercihini yaptığımız sırada aslında nasıl bir insan olacağımızla ilgili e, biraz fikrimiz var. Ondan çok daha başka bir insana doğru dönüşebiliyoruz o süreçte yaşadıklarımızla. Mesela o dönemde şöyle bir bölüm istemiş birisi. Diyelim ki doktorluk gibi bir konu. Ya yani öyle bir şey olmuş ki kahretsin yani yakasına bir yapışıyor, ömrü boyunca bırakmıyor. Yani doktorlukla hiç arası yok mesela. Ama doktorluk yazmış eskaza, e zorlayarak okumuş falan. Ondan sonra ataması olmuş, ya demiş yeni hayat nasıl kuracağım falan. Hayatı boyunca hani böyle on, on sekiz yaşındayken, on dokuz yaşındayken böyle eskaza istediği, belki kendi istemediği, birilerinin istettiği bir şey için tüm hayatını veriyor. Ve senelerce, onlarca yıl boyunca bu geçmişteki bir hedefe kölelik yapıyor. Artık o kendi hedefi olmadığı halde. Yani bu verdiğim örnek çok dramatik uç bir örneği ama böyle şeyler daha küçük ölçekte çokça oluyor. İki yıl önce istediğim bir şey için hala uğraşıyorum. Bir bakıyorum ki aslında ben artık onu istemiyorum ki. Bunu fark etmeyebiliyoruz. O yüzden hedeflerdeki değişkenlik de bence çok önemli. Onun için işte yön kavramı çok kritik. Yani ben nereye doğru bakıyorum, gitmek istiyorum.
Hmm.
Hani hedeflerin kendisine tekil olarak takılmak yerine o yöne baktığımız zaman bu tür durumları daha iyi yakalama şansımız olabilir. Bir de çok böyle e, virajlı, dolambaçlı bir yola girdiğiniz zaman yön de karışır. Yani şeyde e, e, Mersin tarafından Antalya'ya gittin mi hiç hocam?
Hmm.
Mersin'den Antalya'ya, o Silifke falan oralardan.
Yok. Yok, gitmedim hocam.
Yani yol, yollar nasıl böyle biliyor musun?
Nasıl? Ha.
Böyle bir şerit geliş, bir şerit e, gidiş geliş, birer şerit ve dağlık, da, dağla denizin arasında. Bir iniyorsun deniz kenarına, bir çıkıyorsun dağın yamacına falan. Üç yönlü yollar yani hani e, şeyler var. E, ileri geri e, sağ sol, bir de aşağı yukarı var yani. Sürekli aşağı yukarı da yapıyorsun falan böyle. Yönünü habire değiştiriyorsun. Yani karşıya gitmek için ters dönüyorsun, geriye gidiyorsun falan. Hani bazı dönemlerde öyle oluyor.
Hmm.
Yani hani yol, yön falan hiçbir şey yok. Ama orada ne var? Olmak var. Şimdi öyle bir yolda işte elli kişilik otobüs süren bir şoförsün.
Hani o e, kaptanlığın olacak ki bir sıkıntı yaşamadan, düzgünce bir tehlikeye sokmadan insanları o yoldan götürebilesin. Hani bence orada olmakla ilgili hedefler. Yani ben nasıl bir insanım, ne yetkinliklerim var?
Ne demek hocam? Olmakla ilgili kastım ne?
Temel yetkinliklerim hangi şart olursa olsun beni ona uygun e, davranmayı sağlayabilecek kadar güçlendiriyor mu? Mesela esneklik kabiliyetim nasıl?
Hmm.
Hızlı öğrenebiliyor muyum? Mevcut durumları analiz edebiliyor muyum? E, fark ettiğim bir şeyi, analiz ettiğim bir şeyi etkin bir şekilde insanlarla iletişimde kurabiliyor muyum? Hani bunlar aslında kritik hedefler. Kendi, zaman zaman bizim sohbetlerimizde de karşımıza çıkan bir konu bu. Hani yetkinlik seti, kişi yetkin mi?
Değil mi?
Yetkin olan insanı bir yere koyduğun zaman o zaten işi, işin gereği neyse, yani hedef hiç vermemiş de olsam, bugün de onu demiş olduk aslında.
Doğru.
Hedef hiç de vermemiş olsan o şartların, o durumun, o işin gereği neyse onu yerine getirecektir.
Doğru.
Ama kişi yetkin değilse, yetkinliğine yatırım yapmamışsa o zaman hedefleri yüzde yüz tuttursa bile mahvetmiş olabilir ortalığı. Çünkü her şeyi yazamazsın hedeflere.
Kesin.
Yani her olması gereken şeyi e, takip edemezsin. Kişi de eğer yetkinliği fazla değilse hedeften sapmaya yönelik korkusu çok daha yüksek olur. O yüzden ya ne verilmişse hedef ben onları yapacağım diye onlara aşırı kilitlenir. Çok daha farklı bir durumla da karşı karşıya kalabiliriz. O yüzden bence asıl hedef şey gibi. Yani ben nasıl bir insan olmak istiyorum? Hangi yetkinliklerin önemli olduğunu düşünüyorum. Bir de yaşadığım çevre, dünya, ortam nasıl bir şey? Orada, orada hayatta kalmak için, anlamlı bir şeyler yapabilmek için ne gibi yetkinliklere sahip olmam lazım? Yani hem kendimi hem ortamımı tanıyıp ona göre gelişim hedefleri, olma hedefleri olmalı sanki. Yoksa şunu yapacağım, üç kadar bunu yapacağım falan.
Hı.
Hani onlar çok daha yüzeysel, önemi çok daha düşük hedefler gibi geliyor bana.
Biraz şeyi de şimdi metaforları genelde hani böyle metafor kullanmak gerçekten çok hoş. Ee, bu açıdan e, bir yayın gitti sanki. Heh, geldi şimdi. Yani şeyi düşünüyorum.
Hocam.
Bu araba örneği çok iyi oldu hocam, otobüs. Yani bazen bir bakıyorsunuz dediğiniz gibi viraj, Sinop'un da yolları öyle. Virajda böyle bir bakıyorsunuz yani gideceğiniz yön o tarafta ama siz ters yöne gidiyorsunuz o an. Hani yani şimdi o gün o hedeften vazgeçip ben ters yöne gidiyorum. Mesela otobüsten inen birini düşünün. Ya arkadaş o tarafta görmüyor musun? Niye bu tarafa döndün dese kaptana. Kaptan diyecek ya dönüyordur, viraj dönecek daha. Yani o yüzden de birazcık da temkinli, yani bu intikal mesafesi dediğimiz, yani bir şeyi gördükten sonra da bir nefes almak kısmı. Birazcık o konuda da e, bir gelişim alanı ben hani kendimde de şahsen görüyorum. Birçok e, ulaşan, konuştuğumuz insanlarda da görüyorum. Yani e, bir şey olduğu zaman hemen mi tepki vermek lazım hedeflerde? Yani hedef mesela baktığınız gidiyor ama belki de birazcık temkinli olup yani e, oradaki o planı da idare etmek lazım gibi geliyor. Şeyi söylediniz, e, o da önemli hocam. Yani kendini tanımak kısmı çok önemli. Yani bu aslında hani şimdi elli felsefe kitabı diye bir kitap buldum. Eskilerden almışım. Güzel bir kitap. elli tane felsefe fikrini söylüyor size.
Hı hı.
Güzel gerçekten. Orada da var. Yani ilk konular kendini tanımakla başlıyor. Yani hedef konusunu aldınız, şimdi nereye getirdiniz felsefeyi falan da. Yani felsefeyi bugün alsak, kümeler çizsek bugün değil mi matematikte? Bütün bilimlerin anası baktığınız zaman her şeyin başında bir düşünce var. Satış mı konuşuyorsunuz? Onun bile bir felsefesi var. Diyor ki müşteriye böyle yapma. Bisiklet mi satacaksınız? Hepsinin bir fikri var. O yüzden ilk kendini tanımak, e, bir ilgi alanlarını insanların fark etmesi lazım. Yani mesela gerçekten ilgi alanlarımızın farkında mıyız? Ben emin değilim. Mesela spor o yüzden çok önemli bir şey, araç. Yani siz mesela takım oyuncusu musunuz? Yoksa bireysel hani sporları mı seviyorsunuz? Buralar şey, hani sizin böyle kendinize gittiğiniz yollar aslında. O yüzden e, İ K'cılara da seslenmek lazım. Soruyorlar ama hobileri birazcık daha şey için soruyorlar. Hani sosyal mi bu çocuk? Hani bir şeyler yapmış mı? Ona yetkinliği var mı? Konuşuyor mu? Falan gibi. Halbuki o spor tercihine göre bile insanların nasıl bir disipline yakın olduğunu e, keşfetmeleri lazım. Çok insan var tek başına yüzmeyi seviyor mesela. Hani buradan bir şey çıkar herhalde, değil mi?
Hı hı. Buraya benzetimle şeyi söyleyeyim. Mesela Açık Beyin'in çocuklara yönelik bir yaz kampı uygulaması var.
Hmm.
Bu sene yapabilecekler mi bilmiyorum bu Covid falan olayından ama senelerdir yaptıkları bir şey. Şunu yapıyorlar, çocuklara böyle çok katı programlar yapmıyorlar. Çok farklı şeyler yapabilecekleri bir ortamda düzenliyorlar.
Hmm.
Ve e, psikoloji alanında epeyce bir sayıda insan götürüyorlar aynı zamanda. Çocukları yakından gözleme ama yönlendirme değil, ne yapmaktan hoşlanıyorlar, ne yapıyorlar onu gözlemekle ilgili.
Hmm.
Aslında çocuklara kendilerini keşfedebilecekleri farklı faaliyet alanları olan bir ortam sağlıyorlar ve uzman kişiler de oyun oynayarak onlarla beraber yakından gözleyerek ha, ne yapıyor bu çocuk, nerede daha iyi vakit geçiriyor, nelerden hoşlanıyor falan onu tanımaya çalışıyor. Aslında bahsettiğiniz olay hobilerden tanımak falan olayı da bunun büyük versiyonu gibi bir şey.
Ya bunu büyük kampı da yapalım o zaman.
Yani
Hep beraber gidelim. O yüzden çok önemli bir şey. Ben mesela hani tek başıma dalış yapmayı çok severim hocam. Çok tehlikeli bir şeydir aslında, risklidir. Ee, ama e, scuba olarak e, şey, snorkeling olarak yapıyorum tek başına.
hı
Gerçekten hani mesela böyle bir insanı mesela analitik işlere verseniz daha iyi bence. Çünkü ben mesela tek başıma bir sorunu bulup çözmeyi de seviyorum. Hani bir problem yakalayıp onu tekrardan çözmeyi, onun peşinde koşmayı seviyorum.
hı
Benim gibi birini bulsanız hedeflerim, niye şimdi bunu konuşuyoruz? Aslında çocuklara kadar geldik ama gerçekten e, hedefler de bununla çok ilgili. Yani nasıl bir insan olduğunuzla da ilgili hedefler. Ama e, şeyi, şirketlerin vizyonu ve misyonunu mesela e, dikkat etmek lazım. E, ona baktığımız zaman mesela vizyon gece yatış.
E, bu da aslında hocam ya vizyon, misyon da bence çok kritik çünkü kişinin kendini tanımasının şirketteki karşılığı o bence.
Buyurun. Değil mi? Kesinlikle. Ya ama şeyi bir, bir biriyle sohbetimde ben hatırlıyorum bunu. Çok güzel tanımlamıştı. Onu da paylaşayım. Yani vizyon gece yattığınızda gördüğünüz düştür dedi. Gece yattığınızda gördüğünüz düştür dedi.
Hı hı.
Ama sabah işe kalkıp sizi getiren bugün bu dosya var, şunu yapmam lazım dediğiniz şey de misyondur dedi. O yüzden güzel bir tanım. Ben de hedefleri olanlar için veya olmayanlar için de ya vizyon belirlerken gece yattığınızda ne düş görüyorsunuz? Buna bakmak lazım. Yani kendinizi nerede görüyorsunuz? Bu böyle aslında. Vizyonunuzu, misyonunuzu yazan şirketler var. Çok da sıkıcı yazılıyor bu konular. Yani şunu yapmak, şöyle bir şey olmak falan. O yüzden kişisel hedef belirlerken vizyon, misyona da bakmak lazım. Gece yattınız, ne sizi hani bu kadar mutlu ediyor? Gerçekten buna bakmak lazım hedef belirlemekte diye düşünüyorum. Ne dersin hocam?
E, kesinlikle bu kendini tanıma ile ilgili kısımda e, bu çevik yaşam e, rehberi bağlamında ben buna bayağı kafa yoruyorum. Yani hem kendi hayatımda hem de mentörlük anlamında da insanlarla çalışmalarım var.
Hmm.
E, en kritik noktalardan bence bir tanesi kategorileri belirlemek. Yani hani e, biraz yönle de ilgili bir şey aslında.
Hmm.
Ya benim için çok kritik olan ana başlıklar neler? Yani ben bir herhangi bir faaliyet yaptığımda bu benim hangi hangi kategorilerime hitap ediyor, onlara giriyor. Mesela bir insan için sağlıklı yaşam kritik derecede önemli bir şeyse bu olacak bitecek bir şey değil. Yani hani üç vakte kadar sağlıklı yaşama kavuşacağım tamamlık bir şey değil bu. Bu bir yaşam tarzını sürekli eden bir kategori. Ya da diyelim ki bir insan için işte iltifat görmek, başarılar elde etmek, bunlara karşı iltifat görmek önemli bir unsursa o, onun için bir kategori olabilir bu.
Hmm.
E, diyelim ki bir insan için işte ailesi, çevresi, onlarla ilişkilerini güzel bir şekilde yürütmek çok önemliyse o bir kategoridir. Ve bunlar bir bakıma hayata bakış açılarımız, gözlüklerimiz gibi e, bu kategorilerini insanların fark etmesi önemli bence. Eğer o kategorilerimizle ilgili her hafta önemli bir şeyler yapmıyorsak, her hafta onlara zaman ayırmıyorsak, emek sarf etmiyorsak o, o zaman o hayatta işte sorunlar oluyor.
Hmm.
Mesela öyle bir hayatın hedefleri sıkıntıdadır. Ama eğer kategorilerimle uyumluysam sorun yok.
Şimdi direkt hocam. Heh.
Ya şeyi ya böyle, böyle burada tabii bir senkron sorunu şey olabilir dinleyenler için ama tam böyle yerinde söylemek istiyorum. Ya bugün mesela bir veri bilimi konferansı var. Şimdi böyle söyle, siz söylüyorsunuz ama her zaman bazen yerine gelmeyebilir. Ya hadi gelin benim yerime geçin de yapın. Hadi benim hayatımda yapın denilebilir. Mesela ben kendi hayatımdan naçizane şu kesiştiği için hemen bir örnek vereyim. Ya bugün bir veri bilimi konferansı var. Faruk Eczacıbaşı çıktı işte dün ve bugün vardı. E, online yapıldı falan. Güzel de bir konferans. Hani e, Faruk Bey'le bizim geçmişte de bir yayınımız olmuştu birebir. Onu da hatırlatayım. YouTube'dan izleyebilirsiniz bu yayını diye de böyle pazarlamacı konuşmasını da yapayım. Bizim dijitalciler hep söylüyor bana.
Geri gelmişken ben de böleyim, bir arkadaş bunu nerede yayınlanacak, yani nerede izleyebilirim sonradan diye yorum oldu.
Ama buyurun. Heh, buyurun.
İstersen onu da bir nerede yayınlıyorsun onu da söyle.
Tabii H R Analitik, Hatay Rize Analitik, e, H R Analitik YouTube, B N C Turkey YouTube kanalında e, yayınlıyor arkadaşlarımız. Güzel de editliyorlar. Geçmişte de çok böyle yani şimdi benim söylemem uygun değil ama çok keyifli sohbetler olmuş hocam. Bu öyle olur mu bilmiyorum. Şimdi içindeyiz anlayamayız ama inşallah öyle olur. Ama heh, şimdi ne diyorduk? Hedef var ya hocam. Hedef değişir mi? Yani dünün Emre'siyle bugünün Emre'si bir mi? Yarın öyle mi olacak? Ne olacak bilmiyoruz diyoruz ya. Ya izledim konferansı. Bir tane çocuk çıktı bakın. Ya bir tane startup'tan bahsetti. Ya benim yapmak istediğim işi başka bir alanda yapmış. Şimdi ben o iş için uğraşmam gereken süreyi söyleyeyim en az dokuz ay. Hani ve bunu yedi sekiz kişi uğraşmam lazım. Ya dedim ki ya Emre hani sen acaba bu çocukla otur bir konuş. Acaba onun aracını ve şeyi biz mi çevirsek hani biz mi birliktelik mi yapsak? Yani o yüzden hedefte kardeşlik de olur olmaz onu bilemem.
Hmm.
Hani der ki ya ben böyle bir şey girmek istemiyorum ama hani bir yayın izledim ya bugün sabah konuşsaydık bu yayını yapsaydık diyecektim ki ben mesela başka bir şey yani bir yılımı harcayacağım bakın o işe. Şimdi dinledim. Mesela fikrim değişti. Dedim ki ya bunu ben niye böyle yapayım? Tamam yine yapmak zorundayım ama benim misyonuma yazdığım işte her hafta şunu çalış bunu çalış kısmı artık ayakları boşa düştü. İşte o merdivende yürürken ayağıma veri bilim konferansı takıldı. Düştü hedef gitti gibi düşünün hocam. Yani o yüzden yani neyin yön ve bir yere bu kodlama secret falan diyorlar ya hocam. E, yön ve şey kafanız orada olsun. Yani markette gezerken de kafanız o yönde olsun. Otururken de yani bir kazaya da kurban gitmeyelim ama hani bir yönünüz aklınızın bir yerinde o yöne olsun. Sizi bir şekilde bir şeyler bulup o yöne ya taşıyor ya upgrade ediyor ya sekerek atlıyorsunuz ya darbe yiyorsunuz. Bazı hani bazı günlerde diyorsunuz ki ya ben bunu yapamam diyorsunuz. O yüzden hedef belirlerken etrafa birazcık da açık olmak lazım gibi gözüküyor.
Şimdi hocam o dediğin örneği mesela şirketler nasıl yapıyor genelde olarak düşünelim. Diyelim ki bu şirketin bir departmanı için verilmiş olan bir hedef olsaydı, yapılacak olan işte planlanmış dokuz aylık şey var. Kişiler ayarlanmış, kaynaklar belirlenmiş falan, yapılacak, edilecek vesaire. O ekipten birisi olarak böyle bir şeye denk geldiniz. Aa, böyle bir şey varmış. Mesela gelip departmana anlatmazsınız bile muhtemelen. Ya da anlatırsanız hep beraber
Vallahi anlatamam. Daha kötüsü.
hep beraber örtbas etmenin yollarını ararsınız. Mesela dersiniz ki yok o onu inceledik, ona göre bizimkinin şöyle şöyle artı yönleri olduğu için belki birkaç artı yön uydurursunuz hatta.
Tabii.
Çünkü şey yani hani yıllık planlanmış ya, o hedef önemli, yapılması lazım vesaire, anlamsız hale gelmiş olabilir. Önemli değil. Yani hedefte yazıyorsa o, o zaten kendi başına anlam. Hani bu iş sıkıntı burada. Bunu bireysel hayatta yapınca hele çok daha kötü. Hani şirkette yaparken hani o, o şirketin üst yönetimi, şirketin sahipleri daha kritik derecede düşünmeli bunu. Ama hayatında yapıyorken sahip sensin yani. Bu hayatın sorumluluğu sende. E öyle olduğunda o geçersiz konuma düşmüş şeyleri fark edememek. Hani bir de e, burada radarların açık olduğu için fark ediyorsun aslında hocam. Pek çok insan at gözlüğünü takmış yok. Yani hani hedeflerine, hedeflerini çok daha anlamlı kılabilecek ya da onu çok daha erken taşıyabilecek şeyler falan onu görmüyor mesela. Niye görmüyor? Çünkü kafasında oluşturduğu kalıplar yüzünden. İşte yine felsefesine geliyoruz olayın. Diyelim ki İngilizce öğrenmek, şu bu falan filan, böyle bir yıllık, iki yıllık gördüğü hedefler var. Onu çok daha kolay halledebileceği yöntemler vızır vızır etrafından geçiyor. Ama kafasında onu iki yıllık bir konu olarak gördüğü için onları görmüyor bile, fark etmiyor. Çünkü o kilitlendi. Yani hedefe kilitlendi, hedefin öyle olduğuna kilitlendi. Dolayısıyla gerçekleri, yenilikleri fark etmemiş oluyor. Bir de bunların üstüne deminki otobüs metaforuna dönecek olursak hani yol, otobüs geriye gidiyor falan muhabbeti var ya. Şunu düşün hocam, yepyeni bir gezegene gittik. Hani Mars'ta şimdi dolaşıyor ya bir tane şey, hani hala dolaşıyor değil mi? O şeyin cihazın adını hatırlayamadım.
Curiosity mi? Pili bitmediyse güneşle çalışıyor. Herhalde hocam.
Evet, orada yol falan yok mesela. Hani yol keşfetmek gerekiyor bir de. Yani şimdi böyle uncharted territory diyorlar İngilizce'de. Yani böyle haritasız alanlara doğru gittik. Yani hani yeni dünyanın keşfi zamanlarını düşünün mesela.
Değil mi?
E, okyanusun ötesinde ne olduğu belli değil. Sular aşağı doğru düşüyor mu falan diye düşünen insanlar var. Orada koskoca bir kıta varmış mesela. Giderken yoluna çarpıyor. E, insanlar o dönem onun yeni bir kıta olduğunu anlamaları falan acayip sürmüş. Mesela Amerika'ya Amerika diyoruz, Kolombiya demiyoruz. İşte halbuki Kristof Kolomb ilk kez keşfetti ama onun ayrı bir kıta olduğunu anlayan Amerigo Vespucci diye birisi onun adından Amerika diye gelmiş. Yani yeni bir kıta keşfettiklerinde onun ayrı bir kıta olduğunu anlamaları bile bayağı uzun sürmüş. Şimdi yol varken tamam yol öyle eğriliyor, bükülüyor falan ama yolun da daha olmadığı, döşeneceği dönemler varsa o zaman eski geleneksel yöntemlerle hedef belirlemek, o hedeflere takılmak çok mantıklı değil. İşte orada yetenek konusu öne çıkıyor. Hani mesela oradaki yeteneklerin iz sürme yetenekleri. Başka mesela insan gitmemiş ama oraya hayvanlar gitmiş.
Hı.
Hayvanlar nasıl yaşıyormuş bakıp işte hayvanlar nereden yol yapmışlar, ona göre ben burada yolu nereden yapabilirim falan. Keşif süreçleri bunlar. Hani o dünyayı keşfedebilmek için de kişinin o keşifle ilgili bakışlarının açık olması gerekiyor. Yani dönüp dolaşıp yine olmak konusuna geliyoruz hocam. Yani nasıl bir insan olduğumuz, ya, ya olacağız ya olacağız.
Ya bu işten kurtulamayacağız galiba. Ya oraya yok ama kes- kesinlikle hocam şey geldi şimdi aklıma da. Yani bir iz sürmek dediniz. Bir de aslında yani aynı şeyi kastettiğimiz